Dünyamızı öğrenelim. Dünyada yaşıyoruz ancak dünya hakkında bilgi sahibi miyiz? Hadi bu konu hakkında düşünelim. Dünyanın şekli nasıl? Düz mü yoksa yuvarlak mı? Güneş dünyanın neresinde? Peki dünyanın etrafında neler var? Uzaya giden insanlar nasıl gidiyor? Dünyamızın etrafındaki gezegenleri biz neden göremiyoruz? Neye ihtiyacımız var? Ya da dünyamız etrafındaki bulutlar nasıl oluştu? Astronotlar ne iş yapar? Dünya ile Ay arasında nasıl bir bağ var? Denizler ve Ay'ın ne gibi bir ilişkisi olabilir? Peki ya dünya hangi yöne dönmektedir? Ve bunun gibi birçok sorunu konuşabiliriz. Size şimdi 10 dakika ara. Düşünün bakalım. Artık bu konu hakkında konuştuğumuza göre etkinliğimize başlayabiliriz. Hadi başlayalım.